Bir de arkadaşlar ekonomik görünüme baktığımızda hangi sektörlere yatırım yapmalıyız arkadaşlar? Onun için e, şunu değerlendirmeliyiz. Ekonomik duruma, gidişata, seçimden sonra neler bekliyoruz buna bakmalıyız. İşte biliyorsunuz enflasyon artış yönünde hareket ediyor. Her ne kadar Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde otuz altılar civarında olsa da işte Ocak ve Şubat enflasyonunun nasıl geldiğini gördük. Mart ayı da e, onlardan aşağı kalır bir şekilde olmayacak. Orada da yüksek bir enflasyon bekliyoruz. Para arzındaki artış, dolar T L kurundaki beklentiler, hep bunlar e, hangi sektörlerin ön plana çıkacağı konusunda belirleyici oluyor. E, burada yatırım tavsiyesi olmadan benim öne çıkacağını düşündüğüm sektörler var arkadaşlar. Özellikle seçimden sonra e, bazı sektörlerin diğer sektörlerin önüne geçmesini bekliyorum. E, bunların başında gıda perakendesi şirketleri. İşte bildiğiniz gibi bunların belli başlı iki üç adet gıda perakende şirketleri var. Bunların portföyünüzde tamamını bulundurabileceğiniz gibi aralarından seçerek birini veya ikisini e, portföy oluşturarak değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında tüm perakende sektörleri önemli. Çünkü biliyorsunuz artan enflasyon durumlarında e, fiyatlarını en kısa sürede değiştirebilen, enflasyona en kolay ayak uydurabilen sektörler perakende sektörleri. E, buna giyim perakendesini, hatta teknolojik ürünler perakendesini de dahil edebilirsiniz. Bunlardan da hepsinden birer ikişer şirket portföyünüzde bulundurabilirsiniz. Yine otomotiv sektörü mutlaka portföylerde bulunmalı. Burada da belli başlı sektörün önde gelen firmaları var. Bunlardan da bir veya ikisini, hatta üçünü portföyünüzde değerlendirebilirsiniz. Enerji sektörü, özellikle yenilenebilir enerji sektöründen bir, iki hatta üç şirketi değerlendirebilirsiniz. Bunlar da seçimden sonra hatta iki bin yirmi dört yılında en çok kazandıracak sektörlerden olacaktır. Yine telekomünikasyon ve sigortacılık sektörü de mutlaka portföylerde birer ikişer adet bulunmalı ve yine holdinglerden mutlaka belli başlı holdinglerden bir veya iki tanesi portföylerinizde bulunmalı. E, ben kendi portföyümde e, yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim arkadaşlar, banka hisselerine e, şu anda bulunan portföyümde yer vermiyorum arkadaşlar. Çünkü hem seçim öncesinde hem de seçim sonrasında e, bankacılık sektöründe gitgeller yaşanacağını düşünüyorum. Onun yerine daha farklı bu saydığım ağırlıktaki sektörlerdeki firmalarda yer veriyorum portföyüm için. Arkadaşlar tabii ki bunlar Benim e, kendi portföyümde yer verdiğim, kendi kullandığım hisse senetleri. Siz daha farklı hisse senetleriyle kendi portföyünüzü takviye edebilirsiniz. Sizin takip ettiğiniz hisse senetleri vardır. Onlarda pozisyon alabilirsiniz. Fakat ben ağırlıklı olarak e, portföyümü bu şekilde değerlendiriyorum. Yine ben hisse senetlerinden anlamam. E, benim için zor oluyor. Ben altın yatırımcısıyım, gümüş yatırımcısıyım. İşte en kötü ihtimalle darphane altın sertifikası alıyorum derseniz tabii ki bu durumda söyleyecek bir şey yok. Ama ben yavaş yavaş ve portföyümü çeşitlendireyim, farklı yerlerde de yatırım yapayım diyorsanız en azından fonlarla bir portföy oluşturabilirsiniz. Ben fonların da hiçbirinden anlamam diyorsanız işte Tefas'ta tefas nokta gov nokta tr internet sitesinden detaylı şekilde açıklamalar var. Hangi fon ne kadar zamanda nasıl kazandırmış onlara bakar, bakarsınız. En azından vakit geçirmek için bakarsınız. Daha da olmadı çok sevdiğim Cihat Çiçek abimin kendisini zaman zaman ben de izliyorum, beğenerek izliyorum. O da fonlarla ilgili e, videolar yapıyor. Oradan da yararlanabilirsiniz. Ben yine fonlarda da çok fazla risk almak istemiyorum derseniz holdinglerin fonları var arkadaşlar. Sabancı Holding'im var, Koç Holding'im var. İşte bunlar e, benim de sevdiğim fonlardan, yakınlarıma da söylüyorum. Siz sağlamcısınız, siz en iyisi bu fonlardan alın diye işte bir liraya, iki liraya, on beş liraya bir tanesini alabileceğiniz fonlar bu var. Aynı zamanda ihracatçı şirketler hisse senetleri e, fonu var. E, onu da değerlendirebilirsiniz. Ben bunu da yakınlarıma öneriyorum. Diyorum ki işte siz takip edemezsiniz. Ufak ufak bunlardan alın, atın kenara. üç lira, beş lira, on lira, yirmi lira, otuz lira her neyse e, küçük birikimlerinizi değerlendirin, alın, unutun diyorum. Siz de bunları değerlendirebilirsiniz. Fakat internette araştırmasını yapın. En azından farkındalığınız artar. E, finansal okuryazarlığınız artar. Ufak da olsa bir şeye yatırım yaptığınız zaman arkadaşlar onunla ilgili araştırma yapma ihtiyacı duyuyorsunuz. Bir iki e, internette sayfa karıştırıyorsunuz. İşte o konuyla ilgili YouTube'da bir araştırma yapıyorsunuz. Birini dinliyorsunuz. Bu sefer e, finansal okuryazarlığınızla birlikte e, farkındalığınız da artıyor. Sadece yatırımın altınla, dövizle olmadığını anlamış oluyorsunuz. Bu aynı şekilde işte kripto paralarla da e, bu farkındalık yaratılabilir. İşte çok az, minimum on dolarlık bir şey alıp en azından e, kripto para piyasası düşüyor mu, çıkıyor mu ona bakarsınız. O konuda da fikir sahibi olmuş olursunuz. Çünkü artık devir değişti, e, yatırımlar çeşitlendi. İşte görüyorsunuz kripto paraları hiçbir zaman kimseye tavsiye etmiyorum. Ama dediğim gibi böyle ufak tefek kaybettiğinizde sıfıra dahi inse üzülmeyeceğiniz miktarlarda alabilirsiniz, bakabilirsiniz. Neler oluyor orada da öğrenebilirsiniz. Bakın kripto paralar nerelerden nerelere geldi fakat böyle olacağını tahmin edemez, edemezsiniz. Bu kadar çıktığı gibi bir o kadar da düşebilirdi. Düşmedi, böyle oldu. Kazanan kazandı. Biliyorsunuz her şey risklere bağlı. Ne kadar çok risk alıyorsanız o kadar çok kazanma ihtimaliniz daha fazla. Altın yatırımcısının hiçbir riski yok ama kazancı belirli, sınırlı, belli dönemlerde çok kazanıyor. Şu anda o dönemlerin içerisinden geçiyoruz. Ama kripto parada kaybetmek riski çok fazla, kazanma riski de o oranda çok fazla. Bu yüzden risk varsa çok kazanç var, risk yoksa kazanç az. Dünyanın kuralı bu. Yapacak bir şey yok. Fakat biz çok riskli yatırımları e, tavsiye etmiyorum ben şahsen kendi adıma söyleyeyim. Her zaman orta yolda bir kazanç ve piyasayı iyi okuyarak üç beş yatırım kaleminde kimi zaman onda, kimi zaman onda, kimi zaman hepsinde birden e, pozisyon alarak bir portföy oluşturarak yatırım yapmak, bu mantıkla hem kendim yapıyorum hem de videolarımda bunu anlatıyorum. Birebir neye yatırım yaptıysam, nasıl yaptıysam portföyümde de paylaşarak, portföyümü de sizle paylaşarak bunları anlatıyorum. Evet arkadaşlar, çok uzun bir video oldu. Zaten hafta sonu olduğu için e, siz de sakin sakin umarım dinlemişsinizdir. E, buraya kadar e, beni dinlediyseniz eğer teşekkür ediyorum sizlere. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu hafta sonları olsun.